Bu arada bir karışıklık var sanırım. Karşı takım olayı çok anlayamadığını mı düşünüyorum? Ha yok. Evet, bizden birkaç oyuncumuz. Yok hayır. Şu anda Pochinki'de rakip takım oyuncuları var. Şu anda Pochinki çevresinde rakip takım oyuncuları var. Dokseller Pochinki'ye gelmişler. Pochinki'de biz olacaktık aslına bakarsanız. Burada bizim ekip nereden baksanız iki takımla geldiler Pochinki'ye. Anlaşmanın dışında bir olay gerçekleşti. Sanıyorum bir karışıklık oldu. Pochinki bize ait olacaktı. Şu anda Pochinki'de 6 tane Balkan oyuncusu var. 4 tane Türk oyuncu var. Hatta 8 tane Balkan oyuncusu var Pochinki'de şu anda. Şu anda sanıyorum ki karşı takım bir yanlışlık olduğundan dolayı anlamadı bu durumu. Ben durumu ufaktan ileteyim. Şu anda Pochinki'de savaş erken başlayacak. 8 kişiler bizimkilere karşı. Bizim Pochinki takımına karşı 8 kişiler. Bizimkiler riske atmayıp aslında buradan çıksalar olabilir. Çünkü 8 kişiye karşı 4 kişi çok zor durumda kalabilirler. Şehir savaşında kimin nerede olduğunu da göremeyebiliriz. 8 kişi var şu anda rakip takımdan. Balkan takımı şu anda Pochinki'yi kararlaştırdığımıza göre biz alacaktık ama Balkan takımı Pochinki'ye 8 oyuncusuyla birlikte geldi şu anda. Ve alan şu anda bizimkilerin bulunduğu bölgeye daha odaklı ilerliyor. Bu arada bizimkiler Ruslardan bir oyuncuyu bizim bölgede yakaladılar. Pardon, Rus diyorum, ismi Rus olduğu için karıştırdım. Balkanlardan bir oyuncuyu bizim bölgede yakaladık. Şu anda kaçıyor bu oyuncular. Balkanlar şu anda biraz kural dışı oynuyorlar oyunu. Balkanlar şu an biraz kural dışı oynuyorlar. Ama peşinde Paradox bırakmayacak bu oyuncunun peşini. Ve bilgiyi zaten takımına verdiğini düşünüyorum. Bizimkiler Pochinki'yi basabilirler çok büyük bir kuvvetle. Durumu dengelemek için. Çünkü bizimkilerin etrafını sarıyorlar. Çocuklar, Pochinki'yi sarmamız gerekecek. Bu arada Brett bir AK bulmuş burada. Buradaki oyuncumuzu zor durumda bırakabilir Paradox'u. Paradox şu anda Uzi'si ile Brett'i arıyor. Bu arada 3-4 Balkan oyuncu daha geldi köprü kıyısında Brett'i almak için. Brett'i aldılar. Ve tekrardan köprünün diğer tarafına geçecekler sanıyorum ki. Şu anda Pochinki'deki oyuncularımızı burada sıkıştırmış durumdalar. Köşeye kıstırmış durumdalar. Takımımızdaki oyuncular loot bile yapamamışlar. Canları çok az. Şu anda Zerfi'yi düşürmeyi başardılar. Voxin şu anda Zerfi'yi düşürdüler. Voxin burada sıkıştı. Bizimkiler şu anda Foden'lar bu tarafa doğru harekete geçtiler ufaktan. Agah'ı korumaya çalışıyor. Koruma atışı yapıyor çalışkan ama Agah'ın oradan çıkma ihtimali çok düşük. 8 kişi şu anda etrafını sardılar bizimkilerin. Kural dışı bir oyun izliyoruz şu anda dostlar. Balkan tarafından ya da olayı anlamadılar. Oyuncu değişikliği yaptılar ve yeni oyuncular mı acaba buraya geldiler?
Şu anda kural dışı bir oyun izliyoruz Balkanlardan. Ama bizimkiler toplu bir şekilde Pochinki'yi basabilirler. Öyle bir gaza gelmeleri halinde PUBG bu arada yakınlara geldi. Pochinki'den çıkmak durumunda kaldık ama Voxin orada tek başına kaldı. Voxin'i oradan almamız gerekiyor. Bu arada bir bildirimim var. Acaba bizim çocuklardan bana ulaşamadılar da öyle mi telefondan mı ulaşmaya çalıştılar diyorum ama hayır. Acaba ben mi yanlış anlıyorum olayı? Önceki maçta çünkü bizimkiler Pochinki'nin bizde olduğunu söylemişlerdi maç boyunca. İki maç boyunca da Pochinki'nin bizde olacağını söylemişlerdi bana. Ama bu arada Agah'ı düşürdüler. Agah rush gelebilir bu arada Agah'ın üzerine. Voxin'i darlıyorlar. Voxin oradan çıkmayı başarabilir mi? 28 canı var. Hadi Voxin. Voxin çıktı ama düştü. PUBG hemen yakınında kaldırabilir mi? Aynı takımda değiller sanıyorum ki PUBG ile. Maalesef Voxin'i burada feda edeceğiz gibi duruyor. Belki de en değerli oyuncularımızdan birkaç tanesini erken olarak kaybettik dostlar. Bir oyuncularını düşürmeyi başardık bu arada. Bizimkiler toplanıyorlar Pochinki çevresine. Bizimkiler büyük bir kuvvet halinde Balkanlara ufak bir kuralın dışına çıkmanın dersini vermek üzere toparlanıyorlar şu anda Pochinki çevresine. Çok kızmış durumda bizimkiler şu anda. Bu duruma çok sinirlendiklerini düşünüyorum. Çünkü ben olsam çok sinirlenirdim. Planın dışarısına çıktılar ve bizde olması gereken bölgeyi Balkan oyuncuları tutmaya çalıştılar. Ağır bir şekilde bizimkiler ilerliyorlar bölgeye doğru. 20 oyuncumuz nereden baksanız şu anda bu bölgeye akın ediyor. Acaba bu yaptıkları bizim oyuncularımızı üstlerine çekmek ve kıskacı almak için bir tuzak mıydı? Acaba bilmiyorum şu anda. Bilmiyorum şu anda durum neyi gösterecek? İnanın bilmiyorum. Pochinki çevresinde Türk takımı yoğunlaşmış durumda ve çalışkanı vermedik. Voxin hemen geldi kaldırdı çalışkanı. Çalışkanı terk etmedik, feda etmedik dostlar. Şu anda bir Pochinki'ye bir sağlam bir rush gelebilir Türkiye takımından. Türklerden Pochinki'ye bir sağlam bir rush gelebilir. Pochinki'yi tekrardan düşman işgalinden kurtarmak için bir hamlede bulunabilir bizim takım. Pochinki'yi düşman işgalinden kurtarabilir bizimkiler. Şu anda buradaki Rip'i görmeleri lazım. Rip burada bir sıkıntı yaratabilir bizimkilere.
Bir oyuncumuzu bile olsa kaybetmek istemiyoruz çünkü burada. Etrafını sarıyorlar Pochinki'nin dört bir yandan bizim çocuklar. Şu anda Pochinki'nin hemen solunda bulunan yerleşkede yaklaşık 7 oyuncumuz var. Dağında, Pochinki Dağı'nda da birkaç oyuncumuzla şu anda hakimiyeti kurmaya çalışıyoruz. Pochinki çevresine yoğunlaştık ve rakip Pochinki'nin bu tarafına, Pochinki'nin batısına geçemez. İstese de geçemezler. Köprü çevresinde oyuncularımız bulunuyor. Köprüden geçmek isteyecek olan Balkan oyuncularını buradan sabote edebilmek için köprüde oyuncularımız bulunuyor. Bakalım neler olacak. Samatlı ilerliyor, Svayro ilerliyor. Şu an Pochinki'nin etrafını sardık. Pochinki'nin nereden baksanız 170-180 derecelik açısını tuttuk şu anda. Ama şu dağın bulunduğu bölgeyi de tutmamız gerçekten avantaj sağlayabilir. Çünkü oraya geliyorlar. Evet, şu anda rakip takımın gözcüsü geldi dağın bu bölgesine. Baktı, dağın etrafı temiz gibi gördü ve Pochinki'ye girdi infosunu verip. Kalan oyuncular da diğer taraflardan harekete geçecekler sanıyorum ki. Kendi oyuncusunu darladılar birazcık. O da onlara korna bastı, ben sizdenim dedi. Pochinki'nin içerisinde. Pochinki'nin içerisinde şu an Türk takımı. Bu arada Serbiya kilisenin bulunduğu bölgeye çıktı tek başına. Aslında kilisenin oraya ufaktan bir agresif oyun oynayabilirdik. Agresif bir oyun sergileyebilirdik. Şu anda dört bir yanını şu an duvar taktiği kullanıyoruz dostlar. Şu anki kullandığımız taktiğin ismi duvar. Duvar örüyoruz haritada. Rakiplerin rotate atabileceği ya da atması muhtemel olan bölgelere oyuncu yerleştiriyoruz ki bu sayede buradan çıkışları olmasın. Buradan etraflarını ablukaya alıyoruz. Alana sokmamak için Balkan takımını. Şu anda çok soğukkanlı oynuyor bizimkiler. Hani bu takımda oynayanlardan birisi ben olsaydım şu anda Pochinki'yi basmıştım yani. Şu anda Pochinki'yi basmıştım ben orada olsaydım. Tutamazdım kendimi. Çünkü haksız bir şekilde iki oyuncumuzu düşürmeyi başardılar Pochinki'de. 8 oyuncusuyla geldiler. Normalde Pochinki'ye gelmeyeceklerdi. Ve ilk 10 dakika çatışma olmayacaktı kurallara göre. Ama şu an çok istikrarlı bir şekilde etraflarını sarıyoruz dostlar. Bu iyi işaret. Şu an sayıca eksik olsak da alan olarak gayet avantajlı durumdayız. Ve alanı bir kez daha bize ortalaması durumunda da yine rakip takımı kıyıma uğratmamız söz konusu olabilir. Şu an komandolar dağda olası bir rotasyonu önlemeye çalışıyorlar. Bu arada Ivan motorla patlayarak öldü. Sanıyorum ki araç üzerindeydi ve red zone'a düştü. Evet, Balkanlar bir oyuncularını red zone'a kaybettiler. Motorla patladığınızda noklanmıyorsunuz, direkt ölüyorsunuz arkadaşlar. Belki bazıları bilmiyorlardır, PUBG Mobile oyuncuları izliyorlarsa videoyu belki.
Evet, şu anda kilise çevresinde bir oyuncuları bulunuyor Balkan takımının. Kilise çevresinde bir oyuncuları bulunuyor. Pubsy şu anda Pochinki'ye ufaktan ufaktan yaklaşıyor kilisenin etrafına. Pubsy araya sızmaya çalışıyor. Az önceki maçta da bayağı bir güzel hareketlerini, güzel oyunlarını izlemiştik Pubsy'nin. Adamı gördü içeride bu arada. Bir iki headshot gelirse çok güzel Pubsy. Çok güzel kiliseyi düşürdük. Kiliseye ilerleyebiliriz şu anda ufak ufak. Ama kiliseye adam getireceklerini düşünüyorum. Oradaki oyuncularını kaybetmek istemeyeceklerdir diye düşünüyorum. Kilisedeki bir oyuncuyu düşürmeyi başardık. Savaron'la hemen Pubsy'ye desteğe çıkmaya gelecek sanıyorum ki. Clay bu arada bir oyuncularını daha düşürdü Balkanların. Şu anda Pochinki Red Zone'un eşiğinde. GGVP'nin etrafına bu arada büyük bir Balkan grubu da geriye kalan bütün oyuncular da araçlarıyla bölgeyi takımlarına destek olmak üzere ilerliyorlar dostlar. Şu anda Balkan oyuncular Pochinki'ye bindirme yapıyorlar ama Pochinki'nin etrafı çevrilmiş durumda bizimkiler tarafından. Sadece tek çıkış yolları bu bayırın bulunduğu bölge. Bizimkiler bu bayıra da açılsalardı belki alan kontrolünü kaybedeceklerdi. O yüzden çok fazla açılmamayı tercih ettiler. Şu anda ağacın arkasına düşmüş olan oyuncuyu darlıyorlar. Clay bu arada oradaki oyunculardan ikisini de mi düşürmeyi başardı? Bravo Clay. Bravo Clay. Bu arada iki oyuncuları düştü rakip takımın. Şimdi buraya belki ufak bir bindirme yapabiliriz. Ufak bir bindirme buraya. Belki bu arada oyunculardan birini yazmayı başardık burada düşen oyunculardan ve durum şu anda eşitlendi. İki takım da iki oyuncusunu kaybettiler. İki takım da iki oyuncu kaybettiler şu anda. Edmonds, Benji burada bu evlerden bizimkileri yaklaştırmamak için var gücüyle direniyorlar burada. Dağın diğer yamacından giderlerse bizimkiler daha büyük sıkıntıyla karşılaşabilirler. Direkt Pochinki'ye açık olurlar. Bu arada Edmonds aracını aldı ve ilerledi. Nikola'yı kaldırmaya gelen yok bu arada. Nikola, sanırım Nikola'yı burada feda ettiler. Nikola'nın takım arkadaşı sanıyorum ki çok uzakta. Bu arada arkamıza sızmaya çalışan bir gözcü var. Dean şu anda arkamıza sızmaya çalışıyor. Clay bu arada Nikola'yı düşürmeyi başarmış. Dean şu anda arkamıza sızmaya çalışıyor. Arka bölgemize. Alan bir kez daha Türklerin bulunduğu bölgeye ağırlıkta verdi ve Türkler yine çukurlarda konuşlandılar. Bizim çocuklar çukurları aldılar. Bırakalım Pochinki onların olsun dediler. Şu anda gözcüyü fark ettiler. Swindler gözcüye doğru bir atış gerçekleştirmesini bekliyorum ama evet, info sanırım onlara gelmedi. Diğerlerine gitti. Savarona bu arada bombayla birini uçurdu. Savarona bu arada hücuma geçmişler bizimkilere. Balkanların hepsi burada. Buradaki bulunan kuvvetlerimize hücuma geçtiler. Pubsy ve Savarona düştü. Pubsy ve Savarona'yı kaybettik. Burada bulunan iki oyuncumuzu. Balkanlar Pochinki'den hızlı bir şekilde çıkış yapıp alt taraftan çıkıp bu bölgeyi kontrol altına almak üzere harekete geçtiler ve belki de en iyi entry fragger'larımızdan iki oyuncuyu Savarona ve Pubsy'yi düşürmeyi başardılar dostlar.
O Henki bizden, o bizden forever. Evet, şu anda neredeyse iki takımın da eşit sayıda kaybı var ama alan bir kez daha bizim yanımızda. Alan bir kez daha bizim yanımızda dostlar. Yukarıda Savaronna'yı da bitirdiler. Savaronna'mızı da kaybettik. Maalesef ki şu anda Balkanlar yoğun bir şekilde tek birlik halinde ilerliyorlar. Türkler de alana yayılmış durumdalar. Şu anda hiç böyle toplu gezdiğimiz, toplu oyun oynadığımız bir strateji uygulamadık bugünlere kadar. Bu arada Edmonds düştü burada. Edmonds'u sanırım ki buradaki Ibisev yazmaya çalışacak. Kaldırmamıza engel olacak Edmonds'u. Evet ama Edmonds motorun arkasına düştüğü için yazamıyor o kili. Ama gittiğimiz halde ona gitmeye çalıştığımız halde zor durumda kalabiliriz. İki taraftan da atış yiyebiliriz. Bu arada bir gözcü yine Serbiya aramızda dolanıyor bu arada. Burak fark etmesi lazım Serbiya'yı. Yanınızdaki adamın. Evet, Burak fark etti Serbiya'yı. Burak spreyi oturtmaya çalıştı. Ama maalesef Serbiya biraz hızlı hareket etti. Bu arada oyunda ufaktan bir sunucu problemi, ufaktan bir ping de yaşanıyor. Foden bu arada Ibisev'i düşürdü ve arkadaşını kaldırmak için bir fırsat buldu sanırım şu anda. Arkadaşını kaldırabilir Foden. Henki düşmüş burada. Henki'yi darlıyorlar ama bitiremiyorlar. Henki kayanın arkasına geçti. Şu anda Ibisev'i oradan kaldırabilecek herhangi birisi olmadığı için Edmonds'u rahat bir şekilde kaldırabilecek bizimkiler. Ama buraya da hücum ediyorlar. Dağa da hücum ediyorlar. Dağ tarafına. Şu anda Balkanlar çok agresif bir oyun sergiliyor. Buradaki kuvvetlerimizi tek tek böl parçala yok et tekniğiyle, böl parçala yok et taktiğiyle üstüne oynadılar bizim çocukların. Bunu yemeyin çocuklar. Bunu yemeyin. Forever etrafın çok sarıldı. Serbiya Forever'ı gördü. Forever Serbiya'yı düşürdü. Forever aralarına sızmaya çalıştı ama maalesef Forever'ı da kaybettik. Maalesef Forever'ı da kaybettik. Buradaki kuvvetlerimizi birer birer düşürüyorlar. Ibisev'i kaldırmayı başarıyorlar. Edmonds, Vaishe, Exire'ın oradan çıkın. Oradan çıkın ve tekrardan toplanma bölgesine ilerleyin çocuklar. Tekrardan toplanma bölgesine ilerleyin. Rakip takım gerçekten çok agresif oyunlar oynuyorlar. Ve düşen GGVP'yi kaldırmalarına engel olmaya çalışsak da engel olamıyoruz. Çok kalabalık bir şekilde burada takımına destek oldular ve kaldırdılar düşen oyuncularını Balkan takımı, ama etraflarını sardık ve güvenli bölgeye geçebilecekleri çok fazla bir bölge yok ve hepsi yayan ilerliyorlar. Hala avantaj bizde. Hala avantaj bizde. Hala avantajımızı yitirmiş değiliz dostlar. Hala avantajımızı yitirmiş değiliz ikinci maçta da. Şu an için. Evet, şu anda Svayro burada tepedeki oyuncuları izliyor. Svayro oradan çıkman gerek. Bu kadar açıktan sıkmaman gerek. Çabuk kaç.
Çok fazla kişi olduğunu bilmiyordu Svirus sanırım burada. Exiron'ı düşürdüler bu arada orada. Clay aşağıya ilerledi. Bu bölgeyi sanıyorum ki terk etmemiz gerekecek bizim ve içeride başka bir bariyer kurmamız gerekecek. Çünkü burayı yardılar. Burada çok dağınık oynadığımız için burayı yardılar. Bu arada Samatlı düştü. Samatlı'yı düşürmeyi başardılar. Balkan oyuncular şu anda tepede daha alan konusunda, pozisyon konusunda daha kötü olsalar da birlikte hareket ettikleri için bizim küçük kuvvetlerimize karşı üstünlük sağlıyorlar her alanda. Ama bizimkiler alan içerisinde avantajımızı bir kez daha koruyorlar. Bizimkiler bir kez daha rotate'e çıkacaklar alanın bir sonraki bölümüne. Ve yine alanı ortalayacağız sanıyorum ki. Raiden'lar, Edmonds'lar aşağı taraftan alanı ortalamaya gidiyorlar. Clay düştü bu arada. Bizimkiler buradan harekete geçtiler. Rakip takımı buradan çıkartmamak için elinden geleni yapacaklar. Bu arada hücuma geçiyorlar. Araziden koşuyorlar. Şu anda Savagi koşuyor ama tepeden de takım arkadaşları darlamaya devam ediyorlar. Ama bizimkiler koşan oyuncuyu fark ettiler. Savagi şu anda bomba mı çekecek aramıza gidip ne yapacak? Canlı bomba gibi koşuyor adeta Savagi. Aramıza girip sanıyorum bomba çekecek Savagi ve Savagi'yi fark ettik. Furlet Savagi'yi düşürmeyi başardı. Sanıyorum ki aramıza sızıp bomba çekerek birkaç oyuncumuzu patlatmaya çalışacağını düşünüyorum. Ama başarısız oldu. Savagi'yi yakaladık ya da dikkat dağıtmak amaçlıydı. Diğer takımlar hızlı harekete geçebilsinler diye dikkat dağıtmak amaçlı olabilir. Bu arada bizimkiler alan içerisinde alan ortasına ilerlememişler henüz. Diğer Balkan oyuncuları alan ortasında bir tane oyuncularını göndermişler ama tabi çoğunluğunu göndermedikleri sürece hiçbir avantaj elde edemezler. Bizimkiler Balkanların dağdan aşağıya inmesini bekliyorlar şu anda. Birer birer Balkanlar dağda zor durumda kaldılar, sıkıştılar. Dört bir yandan yine geçiş yollarını kapatmış durumdayız. Sadece tek bir Balkan gözcü takımı arkamıza sızmayı başarmışlar. Ama bizimkiler şu anda bu bölgede daha bir hakim durumdalar. Cerebrum düştü bu arada bir kez daha. Cerebrum'u kaldıracağız diye düşünüyorum, diye umuyorum. Şu anda Balkan oyuncular araçla bizimkilerin bulunduğu bölgeyi kafa geliyor. Kafaya geldiler şu anda araçla. 4 kişi. 4 kişi kafaya geldiler. Buradaki oyuncularımızı düşürürlerse her şey çok kötü olabilir. Cerebrum can basıyor bir yandan. Bu arada bir Balkan oyuncusu daha geldi. Bir arabası daha geldi. İkinci kafa geldi. Balkanlar burada. Balkanlar burada etrafımızı sardılar. Burada etrafımızı sarmaya çalışıyorlar. Şu anda 3-4 oyuncumuz çok zor durumda kaldı. Swindler hemen bir şeyler yapmanız lazım. Buraya adam göndermeniz lazım çocuklar. Cerebrum direniyor ev içerisinde. Kimseyi sokmamaya çalışıyor. Cerebrum düştü. Samatlı direniyor. Samatlı direniyor. Samatlı bir oyuncuyu düşürdü eve çıkan. Birisi daha çıkıyor. Samatlı, onu da düşürmen gerekiyor. Samatlı burayı terk etmedi. Burayı bırakmadı Samatlı ve Balkan oyuncularının hepsini düşürdük buraya rushlayan. Ama birisi arkadaşını kaldırmaya devam ediyor oradaki cover atışı sayesinde. Hayır, bir Balkan rush'ı daha geldi. Havaya uçtular şu anda.
Şu anda 3 Balkan arabası havaya uçmuş durumda. Balkanlar kafa atmanın bedelini bir kez daha ağır ödediler. 4 oyuncumuzu kaybetsek de burada kalan 2 oyuncumuz geriye kalan oyuncuların hepsini birer birer darlayarak bitirmeyi başarıyoruz ve geriye kalan oyuncularımız buradan bu bölgeye hemen desteğe geliyorlar. Hemen bir kafa daha geliyor şu anda Balkanlardan. İki araç daha geliyor şu anda. Fark ettiler araçları. Fark ettiler araçları ve darlıyor Koçak şu anda. Darlıyor Koçak şu anda. Patlatın o aracı çocuklar. Patlatın o aracı. Bırakmayın. Bırakmayın. Birini düşürmeyi başardık galiba. Hayır. Hayır, iki araç kaçmayı başardı. Arkamıza sızmaya çalışıyor. Hemen o bölgede Luzven bunu fark etti. Arkadaki evlere girmelerini engellemek için arkadaki evlere hemen koştu. Bir koşu gitti oraya. Balkanlar bu arada en genişten alıp en arkadan tekrardan bir bariyer kurmaya çalışıyorlar ama Sidenex bu arada Ayda'yı fark etti burada arkasına geçtiğini. Ayda burada bir Türk oyuncumuzu öldürmüş. Öldürmeyi başarmış. Ve Sidenex şu anda bu oyuncunun infosunu verdi. Balkanların taktiğini bu sayede çözmüş olduk. Luvzen de buraya geldi arkadaşının yanına. Bu arada Ayda'yı darlıyoruz. İki oyuncumuz burada. Burayı bırakmayacak. Balkanlar şu anda çok fazla küçük compound'a dağılmış durumdalar. Furlet bu arada düşen, alan dışına düşen Balkan oyuncuları birer birer düşürmeyi başarıyor. Rambo da düşüyor burada. 4 oyuncusu Balkanların açıkta koşmaya devam ediyorlar. Şu an için bir kez daha avantajımızı ele aldık ve bu maçta rakip takımı alanda koşmaya zorladık. Furlet şu anda açık arazide koşan oyuncuları SLR'ıyla darlamaya devam ediyor. Bravo çocuklar, bravo. Göz açtırmayın, göz açtırmayın. Devam. Devam, böyle devam çocuklar. Bravo. Bravo çocuklar, süpersiniz. Şu anda Balkan oyunculardan arkamıza sızanlar hala etrafımızı çevirmeye çalışıyorlar. Hala abluka altına almaya çalışıyorlar bizi. Bizim yaptığımız taktiği uygulamaya çalışıyorlar halen ama ne yazık ki başarılı olamıyorlar. Ne yazık ki başarılı olamayacaklar. Çünkü sayıca gerçekten çok az kaldılar. Yine bir iletişim sorunu yaşıyorlar ve kendi takım arkadaşlarını darlıyorlar Balkan oyuncuları. O da diyor yapmayın diyor. O benim diyor. Bana sıkmayın diyor ve evet, yine bir Balkan oyuncusu bir Balkan oyuncusunu düşürdü. Balkanlar yine bir iletişim sorunu yaşıyorlar. Ve hemen smokladılar şimdi kaldırmak için Ayda'yı. Agah bu arada Nedzo'yu düşürdü orada. Şu anda Balkanların önüne set çektik. Buradaki oyuncuları çıkarmamak adına dört bir yandan önlerini kesmeye devam ediyoruz dostlar. Bizim çocuklar dört bir yandan önlerini kesmeye devam ediyorlar. Balkanlar yine köşeye sıkıştılar. Bu arada Baba Nera düştü.
Last Face Babanera'yı düşürmeyi başardı. Şu anda Balkanlar köşeye sıkıştılar. Birkaç oyuncumuz etraflarını sarıyorlar. Buradaki kalan iki oyuncunun. Buradaki oyunculardan Babanera'yı kaldırıyor hemen takım arkadaşı. Şu anda Balkanların çok fazla yapabileceği bir şey kalmadı. Birlikte olsalar belki teker teker böl parçala yok et taktiğiyle iş yapabilirler ama şu an çok dağılmış durumda Balkan takımı ve belki de bu taktik aslına bakarsanız Türk takımlarını birbirine düşürmek için olabilir. Kimin dost kimin düşman olduğunu anlamasınlar ve bu sayede Türk oyuncuları birbirine düşsün, birbirine saldırsınlar gibi bir taktik olabilir. Eğer öyle bir taktik yaparlarsa başarılı olma ihtimalleri var bu arada. Çünkü kimse kimsenin tagını görmüyor. Tamamen Discord'daki iletişimleriyle oyuncular birbirlerini duyuyorlar. Bu arada El Patron Eleven'ı düşürmeyi başardı. Alan geliyor. Alan bir kez daha bu tarafa doğru geliyor. Arkadaki oyuncuları da düşürüyoruz teker teker bu arada. Şu anda dört bir yandan Türkler shield wall yaptılar adeta. Kalkan duvarı yaptılar buraya dağın etrafını. Ve kimseyi sokmayacaklar alan içerisine. Alanın içerisinde kalkan duvarı yaptık adeta şu anda. Bu arada Vayşi bu siz misiniz diyor. Vayşi bu siz misiniz diyor. O bizden değil Vayşi. İnfosunu bekliyor şu anda. Bizden olup olmadığını anlamadı ama Dinde sızıyor yanlarına bizimkilerin. Arkalarına sızıyor. Vayşi şu anda pişman olacak yine. Bu siz misiniz sorusunu sordu. Biziz cevabını aldı sanırım. Şu anda bir Balkan oyuncu bizimkilerin arkasında. Vayşi darlıyor ve Dean Vayşi'yi düşürmeyi başarıyor. Exiron hemen infoyu aldı. Edmonds hemen infoyu aldı. Şu anda Balkanlar aramıza sızıp bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlar dostlar. Şu anda rotate'e çıkmaya çalışan bir Balkan oyuncuyu düşürmeyi başardık. Hemen arkasından başka bir Balkan oyuncu da rotate'e çıktı. Samatlılar bırakmıyorlar tabii o tarafı. O taraftan düşürmeyi başladılar oradaki oyuncuları. Onların çıkması zaten çok muhtemel görünmüyor. Burada Exiron'ların etrafını sarmışlar. Exiron'ların etrafında 2-3 oyuncu var. Exiron gördü. Gördü üzerine gelen oyuncuyu ve düşürmeyi başardı. Tryhard'ı da düşürmeyi başardık. Ve bir oyuncu kaldı burada Balkanlardan. Onu da aldığımız takdirde burası da bizim çocuklar. Bu arada tarlada koşan oyuncuları tek tek düşürmüşüz. Bir kişi aracın arkasında aracı patlatıp kit basıyor şu anda. Tarlada tek başına kaldı. Tarlada tek başına kaldı bir oyuncu. Şu anda Furlet'ı düşürdü Dean. İletişim sıkıntısı yaşıyor bizimkiler burada. Ama Dean'i burada yalnız bırakmayız diye düşünüyorum. Bu arada Çalışkan geldi ve Dean'i dur dedi. Bitirdi Dean'i, aramıza sızan Dean'i öldürmeyi başardı. Dean bize 2-3 oyuncumuzu düşürerek 3 oyuncuya mal oldu. Yaklaşık olarak 2 oyuncumuzu düşürdü. Bir oyuncumuz da nokladı. Ama noklanan oyuncumuzu kaldırmayı başardık hatırlıyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada yere düşen oyuncuyu bitirmek üzere Exiron bitiren oyuncuyu da kaldıran oyuncuyu da bitirdi, özür diliyorum. Düşen oyuncuyu da bitirdi. Bu arada Raiden son kalan oyuncuya, son kalan Balkan oyuncunun üstüne aracıyla hücuma geçti şu anda. Takla attı ama Raiden ne yapıyorsun? Raiden aracını cover yapmak istercesine bilerek takla attı. Bilerek, siz ona çaktırmayın, bilerek takla attı.
Şu anda Raiden Brett Rus'un etrafında. Çocuklar, bir kişi kaldı. Sıkmanıza gerek yok aslında bakarsanız. Kardeş kardeşe oynayabilirsiniz. Son oyuncu. Bu arada Raiden düştü. Burak Karatepe drive-by yaparak bitirdi Raiden'ı. Son oyuncularını drive-by yaparak bitiriyor Burak Karatepe. Bu arada ikinci maçta bizimkilerin oluyor. Türkiye 2, Balkan ülkeleri 0 dostlar. Keyifli bir maçtı. Herkesi bir kez daha tebrik ederim. Sanıyorum ki Balkan tarafı bir sonraki maça gelmeyeceklermiş. İkinci maçı kaybettikten sonra kendi aralarında büyük anlaşmazlıklar yaşamaya başlamışlar ve çekildiklerini söylemişler.